Sevgili Kimya Sare, Arapça kökenli olan isminiz Kimya, üstün nitelikler taşıyan, çok değerli, gerçek kaynak, maddelerin temel yapılarını, birleşimlerini inceleyen bilim anlamına gelmektedir. İsminizin baş harfi sizi kariyerli ve başarılı yapıyor. Saygı görmeye ihtiyacınız vardır. Sıra dışı düşünceleriniz uç noktalarda yaşamanıza sebep olur. Mahremiyet ise en önem verdiğiniz konudur. Kendinize ait sırlarınız bulunur. Eğer içinizdeki potansiyeli dışarı aktaramazsanız utangaç ve içe dönük bir yapıya bürünürsünüz. Bu da sizi toplumdan memnun olmayan ve tatminsiz biri haline getirebilir. Ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz bulunuyor. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size enerji, dürtü ve hırs kazandırıyor. Aynı zamanda aşırı derecede istekli ve bağımsız bir yapı veriyor. Pratik işlerde yaratıcı, usta ve her zaman yeni girişimleri başlatmaya hazır olsanız da değişen çıkarlarınız ve koşullarınız nedeniyle girişimlerinizi başarılı bir sonuca ulaştırmada sıklıkla zorluk yaşarsınız. Yapmayı planladığınız her şeye yoğun bir şekilde dahil oluyorsunuz. Ancak sinir bozucu engellerden veya başkalarıyla yanlış anlaşılmalardan kaynaklanan stres ifadenizde hoşgörüsüz ve alaycı olmanıza neden olabilir. Aileniz ve arkadaşlarınızla samimi ilişkilerde bozulmalar oluşturabilir. Herhangi bir duygusal patlama veya ruh hali karın bölgenizde gerilim olarak kendini gösterebilir ve bu da sinirsel hazımsızlık ve ilgili problemlerle sonuçlanır. Gerginlik ayrıca gözleri, kulakları, sinüsleri veya dişleri etkileyebilir. Gerçek rahatlama ve iç huzuru bulmanız zor olabilir. İbranice kökenli olan isminiz Sare, saf, temiz ve ihtiyaç duyulan anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda duruyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir.
İsminiz size bağımsız, ciddi, suskun ve çalışkan bir doğa veriyor. Entelektüelsiniz. Sanata, müziğe, edebiyata ve doğanın tüm olgularına karşı derin bir takdir duyarsınız. Düşüncelerinizi ve duygularınızı sözlü olarak değil, yazarak en iyi şekilde ifade edersiniz. Aslında arkadaşlıklarınızda tamamen rahat değilsiniz. İçinizdeki düşüncelerinizi açığa vuramadığınız için başkaları sizi anlamakta zorlanır. İyi iş becerilerine sahip olmanıza rağmen yalnız veya kendi kararlarınızı verdiğiniz yerde çalışmayı seviyorsunuz. Bu bakımdan başkalarından ayrılık ve yalnızlık yaşayabilirsiniz. Endişe ve depresyon hayatınızdaki problemler olabilir. Fiziksel olarak sağlığınızdaki herhangi bir zayıflık kalp, akciğerler veya bronşlarda kendini gösterebilir. İsimlerinizin ortak özellikleri: Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.